Merhaba sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız? Size yine kafamı karıştıran bir soru var. Onu sormak istiyorum. Arkadaşlar, trafik işaretlerini, trafik lambalarını daha önceden öğrenmişsinizdir siz. Ben pek bilmiyorum ama öğreneceğim. Ama trafik ışıklarını biliyorum. Kırmızı, yeşil, sarı. Kırmızıda duruyoruz. Sarıda bekliyoruz, hazırlanıyoruz. Yeşilde de karşıdan karşıya geçiyoruz. Doğru bildim mi? Ah! <laughs> O zaman sorumu soruyorum. Trafik lambalarının hepsi sadece yeşil renk yansa ne olur? Cevaplarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.